Şaşı göz ne kadar güzel oluyor kadında ya. Çocukta da çok güzel oluyor. Yani normal bir sevimliyse on sevimli oluyor. Acayip şeker oluyorlar. Kadına özellikle çok çok yakışıyor. Yazık onlar da yanlış anlıyorlar. Mesela yarım resim çektiriyor, onu göstermemeye çalışıyor, gözlük takıyor. Ya halbuki inanılmaz yakışıyor kadına. Yani çok çok güzel oluyorlar. Bayağı yanlış kanaatleri kadınların yaygın. Yani ne deseler inanıyor birisi bir şey söylüyor. Mesela diyor ki burnun büyüklüğü inanıyor. Ömür boyu inanıyor. Ya kardeşim gayet güzel, yüzüne tam oturmuş burun. Yani mesela illa küçük burun yakışacak diye bir şey yok ki. Her burnun kendine has bir güzelliği vardır. Dudağını eleştiriyor, kulağını eleştiriyor, boyunu eleştiriyor. Ya hepsi bir ayrı. Mesela minyon ayrı güzeldir, uzun ayrı güzeldir. Boş yere kendilerini üzüyorlar. Çok zalim insanların bir kısmı. Çok sevgisizler. Mesela sıfır beden diyor. Nereden biliyorsun sıfır bedenin yakıştığını? Hayır, o da tamam güzel ama yani kadın kum saati gibidir, klasik. Ya elleme çocuk istediği gibi yesin içsin. Yemek yedirmiyorlar mı? Ya ömür boyunca süründürüyor adeta ya. Gece gündüz salata yiyorlar tavşan gibi. <laughs> Kırp kırp kırp. <laughs> Ya bırak zımba gibi yesin içsin, çocuklar sapsarı oluyorlar ya. Delikanlı kız öyle olur mu? Mesela çili oluyor. Ya diyor bir hastalığa mı yakalandın diyor. Ya ne kadar vicdansızlık bu. Çil mesela bayağı yakışıyor kadına, bayağı şeker oluyor. Onlar çilinden kurtulmanın derdine düşüyor. Ya, yakışıyor. Yakışıyor deyince inanmıyorlar mesela ilk şey olarak, yani teselli için söylediğimizi zannediyorlar. Mesela bak benim bu tatlım çok çok güzel. Mesela sen bunu bir kıza göster. Bin bir türlü kusur bu çocukta. Bin bir türlü. Kıskandığından, hasedinden. Ya çok güzel işte, açık belli. Ne oyun oynuyorsun? Ne samimiyetsizlik yapıyorsun? Ya dünya tatlısı illa bir şey buluyorlar ya. Suratına bakıyor. Yok yüzün simetrik değil diyor. Bak akılsızca izah bak. Ya yüz simetrik olur mu? Bayağı ürkütücü durur. Tabii. Yüzün özelliği simetrik olmamasıdır. Allah öyle süslüyor. Öyle güzel olur yüz. Ne man, karman karışık kafalar ya. Bir tane, iki tane, on tane, yirmi tane değil yani. Gördüğüm kadarıyla çok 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 güzel bir insan. Ama getir şimdi dışarıdan böyle gıcık kızlardan da oluyor, böyle erkeklerden de oluyor. İşte ona erkek de denirse artık <laughs> bazı tipler. Akıl almaz laflar ediyorlar. Bin bir türlü ya genç kıza bu söylenir mi? Güzel yönlerini ortaya koysana, burası cennet değil. Tabii ki insanın kusurları, eksiklikleri olur. Sen sadece güzel yönlerini göreceksin. Onları iyi gündeme getir. Ya kusursuz insan nerede var ya? Olur mu öyle bir şey? Ya bir kere yaratılıştan Allah kusurlu yaratıyor. Ne yaparsan yap kusur olur.
Mesela ben bazen bir kere anlatıyorum birkaç kere bir kıyafet konusunda birbirlerini eleştiriyor çocuklar. Kız çocuklarını diziyorlar. Ya akıl almaz birbirini eziyor çocuklar. Nasıl çirkin laflar ediyorlar. Yani sinirden adeta çılgına dönüyorlar. Ya bu kadar birbirlerini üzdürmenin alemi var mı? Bir de cümle alemin önünde bunlar söylüyorlar. Mesela diyor ki zaten diyor yok o gibi olan diyor göğüslerini diyor. Bu elbise tamamen yok etmiş diyor. Ya bir genç kıza bu söylenir mi? Bütün cümle alemin önünde bu söylenir mi? Mesela diyor boyun zaten kısa olduğu için diyor. Bacağın zaten kısa olduğu için diyor. Ya kardeşim milyonlarca insan önünde söylüyorsun. Ne kadar ayıp ya. Değil mi? O, o haliyle de o çok güzel. Boyu kısaysa minyon çok çok güzel. Çok etkileyici. Hakikaten ben samimi olarak söylüyorum. Yemin de edebilirim. Minyon çok güzel duruyor kadın. Bayağı yakışıyor. Göğsü küçük. Sana ne ya göğsü küçük? Ne fark eder yani? Hepsine ayrı Allah bir güzellik veriyor. Hepsine ayrı bir cazibe verir. Güzel yönünü ön yöne, öne çıkartmak lazım. Güzel yönünü öne çıkartmayıp zorla kusur aramaları ahir zamanın bir garipliği, çirkinliği. Ama işte çok iyi bakılırsa bu güzelliğini muhafaza edebiliyor. Yani çok iyi bakmak lazım. Uykusuna dikkat etmek lazım. Yemeğine dikkat etmek lazım. Üzmemek lazım. Mesela aileler çok kız çocuklarına ızdırap veriyorlar. Müthiş stres içinde yaşatıyorlar çocukları. Onların da sağlıkları bozuluyor o zaman. Ya kuş bile hayvan değil mi? Mesela bir strese düşerse hayvan ölüyor ya. Ya tüylerini falan döküyor. Yani insan nazik bir varlık. Yani üstüne gitmeye gelmez. İyilik yaptığını zannediyor. Çok büyük kötülük yapmış oluyor. Mesela bir ay yetiştirmiş çocuklar. Hadi git kendine koca bul. Ya bakkaldan gidip konserve mi alıyor çocuk yani? Nereden bulsun ya? Kimi bulursan bul. Ne kadar çirkin bir söz ya. Tam gelebilirler. Mesela git, çocuğa diyor git kendi başına iş bul. Kız çocuğu ya ne kadar zor bir şey bu. Ya kardeşim bakmayacaksan niye doğuyor, doğuruyorsun? Değil mi? Bakacaksan doğur. Kız çocuğunu e, gönder git iş bul falan ne demek bu ya çocuğa? Ne kadar zor bir çocuk için böyle bir şey. Kız çocuğu bir de nasıl gözleri, e, ruhları, kalpleri bu duruma uygun e, halde yani ben buna şaşıyorum.
Ya bir kadın kültürü yok. Dünyanın birçok yerinde de yok. Türkiye'de de çok çok az. Ya kadın çiçektir. Yani çiçeğe nasıl bakıyorsun? Yollarda nasıl çiçekler var? Bahçelerde nasıl çiçek var? Çiçek gibi bakacaksın. Kadın dedim hemen böyle akıllarına böyle cinsel ilişki, işte tecavüz etmek. Yani zaten Allah güçlerini de almış. Ayrı mesele o da. Yani çok akılsızca, böyle aptalca bir kafaları var. Ya bu sanat eseri senin karşındaki. Ona sevgi göster, sev, saygı göster, nezaket göster, koru kolla. Değil mi? Biz çiçeğe basıyor muyuz? Basmıyoruz. Uzaktan sevgiyle seyrediyoruz. Kadın da öyledir. Yani sen onun onurunu kırarsan, şerefini zedelersen olmaz. Kız çocuk korkudan mini etek giyemiyorlar mesela. Türkiye'de var, Orta Doğu'da da bitti yani. Dekolte giymeleri sanki suçmuş gibi. Yani. Çocuklar ne yapacağını şaşırdı yani. Ne yapsalar suç ya. Kapalı giyiniyor, suç oluyor. Açık giyiniyor, suç oluyor. Araba kullanıyor, suç oluyor. Gülüyor, neşeleniyor, suç oluyor. Bu nedir bu ya?